Dünyanın en zengin adamı bir gece yarısı evinde 12 yaşında bir çocukla Elden Ring oynuyor. 4 saat sonra ise 100 milyon dolarlık bir roketi fırlatacak. Ama şu an o oyunla meşgul. Uyumuyor, yemek yemiyor. Bu başarı hikayesi değil, biyolojik bir imkansızlık. 2018'de Tesla batmak üzere, Model 3'leri üretemiyor, hisse senetleri düşüyor. Ve bu durum Wall Street'te alay konusu olmuş. O ise evini fabrikaya taşıdı. Fabrikada çalışan birinin söylediğine göre sabah saat 5'te işe geldim ve makinenin yanında oturuyordu. Ona patron eve gitmediniz mi dediğimde bana baktı ve artık evim burası dedi. 72 saat fabrikada yastıksız, battaniyesiz beton bir zeminde uyuyor. Yanında sadece hoodie ve içinde sonsuz bir öfkeyle. Hatta bir röportajında bu durumu ağlayarak şöyle anlatıyor. Bu yıl korkunçtu. Fiziksel olarak acı vericiydi. Zihnimin kapasitesini aştım. Ama o durmadı. Çünkü durursa şirket batacaktı. İnsan vücudu bu tempoyu kaldırabilir mi? İşte burası biraz karanlık. Ama cevap çok basit. Kaldıramaz. Elon Musk'ın en tartışmalı tweetlerinin atıldığı saatlere bir bakalım. Gece 2.47'de Tesla'yı özelleştirmeyi düşünüyorum. 3.15'te ise SH'e küfür. 4.22'de bir mağara dalgıcını pedo diye suçluyor. Gece yarısı ile sabah 5 arası ve hepsi de Ambien yani uyku ilacı etkisindeyken atılmış tweetler. Yakın çevresi Ambien aldıktan sonra ekrandan ve telefondan uzak durması gerektiğini defalarca söylemelerine rağmen durmuyor. Çünkü beyni asla kapanmıyor. Gece 3'te bile saatlerce video oyunu oynayıp eğer bunu yapmazsam beynim asla durmuyor diyor. Gelin şimdi günlük rutinine bir bakalım. Ama bu sağlıklı bir insan rutini değil. Sabah 8.05 geçe ve 8 arası SpaceX roket motorunun sorunu dinliyor. 8.05-8.10 arası ise Tesla batarya maliyetlerini inceliyor. 8.10-8.15 arası 50 tane mail inceliyor. Ama sadece başlıkları okuyor. 8.15-8.20 ise toplantı. Hem de duşta ve hoparlör açık. Evet, yanlış duymadınız. Duşta toplantı yapıyor. Tüm günü 5 dakikalık bloklara bölerek iş yapıyor. Ama her 5 dakikanın bir bedeli var. Cevapları ise tek kelime. Evet, hayır, sonra. Duygu ise sıfır. Ya verimlilik? İnsan limitlerinin de ötesinde.
Hikayenin en karanlık kısmı, bu adamın tam 11 çocuğu var ve hepsiyle de tek tek vakit geçirebiliyor. Oğlu ise babasıyla video oyunu oynarken bile kazanma hırsı olduğunu, hatta bir keresinde kendisini yenebilmek için saatlerce pratik yaptığını söylüyor. Eski eşi kitabında "Onunla evliyken bir hayaletle evli gibiydim. Yanınızda oturabilir, size bakabilir ama zihni o an uzayda." Elon Musk aslında nerede olursa olsun bedenen olduğu yerde değil, zihninin olduğu yerde bulunmayı seçen bir kişi. Roketleri uzaya gönderiyor, elektrikli araba devrimini başlatıyor. İnsanlığı Mars'a taşımak istiyor. Ya bedeli? Kendi insanlığından vazgeçiyor. Peki siz dünyayı değiştirmek isteseniz kendinizden ne kadar vazgeçerdiniz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.